Yine bir sıkıntı oldu. O yüzden yeniden başladım. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hedefimiz o 5000 abone. Arkadaşlar, bildirimleri açarsanız da attığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, oyuna girse rahatlayacağım da arkadaşlar. Orada çıkmasaydım çok iyi olacaktı. Arkadaşlar giriyor. Buradan bu dünyada benim en son oynadığım. Arkadaşlar. Arkadaşlar daha girmeye yeni başlıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sonlarda arkadaşlar Creeper var. Üstteki yazıda arkadaşlar. En üstteki yazıda Creeper var bir tane. Arkadaşlar ben bir tane haritada en son hile yapıp oynamıştım. Hile serilerinden. Arkadaşlar şu an oyuna giriyorum. Oyuna girsin bakalım diye arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hala girmedi ya. Oyunumuza girse de oyunumuza başlasak. Ben en son galiba dışarıdaydım diye hatırlıyorum arkadaşlar. İnşallah yaratıklar beni öldürmez. Galiba dışarıdaydım. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Benim elmasım bir sürü var ama ben şey yaptım arkadaşlar. Böyle daha şık olsun diye odundan yaptım. Arkadaşlar.
Video kaç dakika sürecek hiçbir bilgim yok ama yine güzel bir video olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an daha girmedi. Yarım video 3 dakika 3 dakika 36 saniye oldu. Hala girmedi bu. Arkadaşlar girsene rahatlasak. Oyunumuza başlasak. Evet doğru arkadaşlar. Ben son maden kazısı yapıyordum. Ama gece. <laughs> Kaçın. Arkadaşlar şimdi buradan ben sabah yapayım da onlar bir görsün günlerini. Arkadaşlar ben ok yaptım. Ay ay arkadaşlar. İskeletlerden çıkan oklarla da arkadaşlar şey yapıyorum. Böyle biriktiriyorum arkadaşlar onları. Sonra kılıç okla yayım oluyor. Benim evimde arkadaşlar şu an bir golemli köpek var. Köpüşümü de seviyorum. Burası da benim balık tutma yerim arkadaşlar. Evim şurada odundan yaptım şık olsun diye. İsterseniz size sandıkları gösterebilirim. Köpüşüm ne yapıyorsun? Fırına bir şey koymuştum ben arkadaşlar, cam. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım buradan. Sandıklarımı göstermek istiyorum size. Burası böyle altınlarla dolu neredeyse. Eşyalarım. Burası böyle. Ya şu ikisine bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü diğer ikisini? Çok zenginim. Elmas setim kırılmak üzereydi. O yüzden altın set yaptım, onu giydim arkadaşlar. Burada benim ekinlerim var. Arkadaşlar. Ben böyle yaşıyorum yani.
Taş da topladım. Arkadaşlar. Bu kadar odunumuz var. Arkadaşlar üst katı elmas bloğundan yapacağım. Hatta altından yapacağım. Elmas bloğu çünkü çok önemli. Demirden yapsak daha iyi olur değil mi arkadaşlar? Altınla elmas bloğu, altınla elmas demirden daha güçlü çünkü. Bir tane köpeğim var. İsmini koyamıyoruz. Koyamıyorum. Ama hadi kendime gidip bir su alayım ya. Ama çok susadım. Canım gitti. Ben böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim ki. Golem de arkadaşlar evimi koruyor. Köpeğime de bakıyor aynı zamanda. Arkadaşlar elmas setim var. Benim onlar kırılmak üzere, göstereyim şöyle. O yüzden altın giydim. Şu an üzerinde altın var. Hem de daha parlak altın. Ben madene şimdi şu an gitmeyeceğim madenime. Ev yapmakla uğraşıyorum şu an. İkinci kat yapmakla uğraşıyorum. O yüzden gidemem. Önce şöyle çıkalım. Böyle yapıyorum. Arkadaşlar benim kovam vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Ana odun. Sen ne yapıyorsun burada? Ha doğru arkadaşlar. Burada da vardı. Onu da kırmışım. Şuradaki tavuk ne yapıyor ki? Ekinlerime iskelet bastı. Okuyla da yayla okuyla da beni ekinime bastırdı. Arkadaşlar şuraya çıksam iyi olacak. Orada çok fazla odun var. Oradan çıkıyorum oraya.
Hop. Buraya kadar düştük arkadaşlar. Buradan böyle, buradan böyle. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız derseniz arkadaşlar, benim elimde taşım var. Oo, bir sürü. Dur, hemen iki odun alıp gidiyorum. Büyülü altın elmalarımdan yemem lazım. 2-3 tane alayım şuradan da. Ne? Zaten evimin önünde. Golemim çekilir misin? Altın elmam böyle bu kadar. Karpuz patlatıyorum istediğim zaman. Ay ay, şimdi de adını bulamadık. Bış, otur orada. Arkadaşlar ben goleme vurdum. Hareketlenmedi o. Çünkü oturuyordum. Oh. Arkadaşlar şu an çok kötü bir duruma düştük. Bir sürü zombi iskelet falan var arkamda. Aa, burası bir maden mi yoksa? Yok, değilmiş. Maden olsaydı <laughs> ne güzel olurdu arkadaşlar. İçinden bir de elmas çıkıyormuş. Valla çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu odunlar ne işe yarıyor? Hepsini değişik değişik odun buldum arkadaşlar. Bu odunu biliyorum ben. Bunu da biliyorum. Aa, bu daha açın yapıyormuş. Daha parlak olanını.
Arkadaşlar şöyle bakıyorum yapabileceğim bir şey var mı diye de. Kapıları açmak insanı çok uğraştırıyor arkadaşlar. Ben bir tane şöyle nereye yaptım kim bilir. Ben daha yapmamışım. Şöyle yapayım ya. Ulan iyi. Ay domuz. Arkadaşlar ben öyle videolarını yarım çekip bırakanlardan değilim. Ben şöyle Minecraft oyununu ben çok seviyorum arkadaşlar. Tabii bu hileli, istediğim zaman hile yapabiliyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu masası alsam mı diye düşünüyorum. Aynı zamanda kömür alsam çok iyi olacak. Neden diye sorarsanız arkadaşlar 3 tane kömür bloğu lazım bize. Aa, bir tane buğdayım olmuş. Bu buğdayla kendime ben tarla yaparım, tarla. Çok şey yaparım ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben evime gidip kömürlerimle kömür bloğu yapayım bakalım. 3 tane yetebilir mi ki arkadaşlar? Kaç kömürüm var? 11. Oh arkadaşlar bu böyle olmaz. Yaratıcıya geçeceğim ben. Böyle olmaz. Yani kömür çok zor bulunuyor arkadaşlar. Yani zor bulunduğu için alacağım. Ya da ben direkt kömür bloğu yok ya. Direkt büyü masası alacağım. Bir de lapis. Bir tane de lapis alacağım. Böyle. Nerede ya büyü masası? Arkadaşlar büyü masası nerede hiçbir fikrim yok. Ama buradaydı. Şöyle bakıyorum. Yavaşça.
Anda buldum. Bir de lapis almamız lazım arkadaşlar. Lapis. Lapis nereden bulunuyor ki? Lapis. Heh. Buldum arkadaşlar lapisi de. Evet. Ama ne yapıyorsun? Kafamı çatlatayım. Ay ay. Yine geçelim arkadaşlar. Ayakta kalmaya. Çok güzel. Şimdi büyü masamızı alıyoruz. 64 tane ne yapayım ben? Lapisler önemli de. 64 büyü masasını ne yapayım? Ana ışık da vermiyormuş bu. Kılıcıma basmak istiyorum. Evet. Bunu da basmak istiyorum. Ben setimi niye basmıyorum arkadaşlar? Bunu bir basabiliyoruz. Bunu da bastık. Bunu 3 basalım. Sonra bunu hiç yapamıyoruz. Ama kaskı da yapamıyoruz. Allah Allah. Suyu buz yapabileceğim mi? Allah Allah. Suyu buz yapamıyorum. Niye ki arkadaşlar ya? Suyu niye buz yapamıyorum ki ben? Suyu buz yapmam gerek benim. Evet, şimdi bu suyu buz yapmam gerekti benim. İzlediğim videolarda nasıl öyle oluyor ya? Arkadaşlar. Şimdi benim bu kılıç nasıl öğrenmem lazım. İlk önce bir baltayla test edelim. Baltayı. Bir tane onun kıralım. Nasıl bir hızlı kırıyor? Aa, yine aynı kırıyor ama arkadaşlar bu. Bakın. Bakın bir arkadaşlar. Böyle. Bu kadar. Burada kıran alet olmuş ya.
Neyse ben eve gideyim bari. Azıcık kazı yapsam iyi olur. Kazı madenimde. Benim madenim neresiydi işte onu unuttum. Evet arkadaşlar, bakın bakın. Burasını böyle dümdüz şey sanmayın. Arkadaşlar neyse. Videomu burada bitiriyorum. Görüşürüz.